Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Colette altı yüz yirmi sekizde Brawl Stars'tayız arkadaşlar. Arkadaşlar dün videomuzda kutu açılımı yaptık. Colette altı yüz yirmi sekizde gel gel gel. Bu arada yanımda kuzenlerim var. Dün arkadaşlar Colette altı yüz yirmi sekizde El Primo, Poco, Daryl, Penny ve Carl aldık. Ege'yi de e, pardon çıkardık.
Çıkardık. Almadık.
Ege'ye de Poco çıkmıştı arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber durun. Kupa yolunda büyük kutumuz var. Brawl Pass'te ise bir büyük kutu daha, bir savaş kutusu, bir büyük kutu daha, mega kutu ve savaş kutusu. Bunları sizin için yaptık görevlerimizi. Evet arkadaşlar, ben kupa yoluyla başlıyorum. Ege'nin de üç tane kutusu var. Büyük kutu. Bir anda iki parlıyor zannettim. Parlıyormuş gibi gözüktü. Hiçbir şey çıkmadı. Büyük kutu. Bir şey çıkmadı. Savaş kutusu bir şey çıkmadı. Bir büyük kutu daha. on dört yazdı. iki.
Rico.
Rico.
Efsane geliyormuş. Zeki.
Jackie. İki karakterle gidiyoruz.
Çok cool hesabı çıktı. Neyse son
Arkadaşlar Colette altı yüz yirmi sekizi yapın ya. Güzel. Bir de şundan altı yazıyorum.
Acaba ben şu ismi... Adı altmış elmas yok.
beş olsun arkadaşlar.
beş yazdı.
İki tane iki karakter verdi.
İki karakter verdi. Yeter ya.
Bize yeter. Şimdi arkadaşlar Ege'nin hesabını size gösteriyoruz. Ege'de üç tane kutu açacak. Bir, ama ilk önce bir geçelim.
Gidelim buraya.
Evet arkadaşlar, Ege'nin hesabına geçtik. Elim uğurlu olduğu için bana aç dedi. Savaş kutusuyla başlıyorum.
Niye savaş? Bir de efsane çıkıyormuş.
Bir şey çıkmadı. Büyük kutusu
Mega kutuyu ben açabilir miyim?
üç yazdı. Bir şey çıkmadı. Açayım mı?
Mega kutuyu ben açayım mı mega kutuyu?
Ben hiç beş yazacak.
Bismillahirrahmanirrahim. beş yazdı.
Dedim ben şimdi. Belki çıkardı.
Ya niye hiçbir şey çıkmadı ya?
Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Bye bye.
Arkadaşlar görüşürüz. Video like.
On bir bin. <laughs>
on beş binim var mı diyeceğim.
Yok.
Bak benim bütün hesaplarımı toplasan kırk bini otuz beş bini geçiyor.
Evet. Bunu da.
Evet arkadaşlar, like atmayı, yorum yapmayı, abone like atmayı, like atmayı, abone olmayı, yorum atmayı unutmayın.
Bye bye.
Bay bay. Görüşürüz.